İpek Bey'in açılış konuşmasıyla başlayacak olan programımız kapanış konuşmasıyla yarın son bulacaktır.
Karabük Üniversitesi'nin Karabük'te gerçekleştirmek istediği büyük organizasyonlar olduğunu, bu organizasyonları gerçekleştirmek için alanlara ihtiyacı duyduğunu, işte fuar alanlarına ihtiyaç duyduğunu ifade etmiştik. Ve bu organizasyonları gerçekleştirmek için çalışmalarımızı 2024 yılına kadar yürüttük. Ve 2024 yılı içerisinde ilk büyük devasa organizasyonumuzu Sosyal Bilimler Festivali, SOSYALFEST olarak Karabük'te, Karabük Üniversitesi kampüsümüzde gerçekleştirdik. Bu gerçekten devasa bir organizasyon oldu. Türkiye çapından 4000'e yakın proje başvurusu geldi. Kıyasıya yürütülen bir yarışma oldu ve Türkiye'de hatta dünyada ilk defa yapılan büyük bir organizasyonu Karabük'te hayata geçirdik. Bunu hayata geçirmekten dolayı Karabük Üniversitesi olarak onur ve gurur duyuyorum. 100 bine yakın bir katılımla gerçekleştirdiğimiz bu büyük organizasyon, Türkiye çapında Karabük Üniversitesi'nin isminin duyulmasında son derece etkili ve önemli olmuştur. Aynı zamanda yine 2024 yılı içerisinde belli organizasyonlar, faaliyetler gerçekleştirdik. Bu faaliyetlerimiz açısından baktığımızda bir benzer organizasyon olarak Sağlık Bilimleri Festivali'ni yine Türkiye'de ilk defa Karabük Üniversitesi'nde Sosyal Fest'ten çok daha büyük bir başarı oranıyla 1203 proje ve yine çok büyük bir katılımla, büyük bir başarıyla gerçekleştirdik. Dolayısıyla KASİD'in yapmış olduğu ilk toplantıda ifade ettiğimiz vizyonumuzu 2024 yılında başarıyla hayata geçirdik. Çeşitli çalışma takımları kurduk. Bu kadar çok çalışma takımının bir üniversitede kurulduğu ve faaliyet gösterdiği ilk üniversiteyiz. İlimiz biliyorsunuz demir çelik alanında yoğun faaliyet gösteren bir üniversite. Biz üniversitemizin akademik birikimini bu alana yansıtmak için demir çelik çalışma takımı kurarak demir çelik alanında bir yeni yapılanma oluşturduk. Bu konuda Kardemir ve diğer sanayi şirketlerimizle görüşmeler yaparak dedik ki biz bu konuda sizlere destek olmak istiyoruz. Yardım etmek istiyoruz. Ortak projeler gerçekleştirmek istiyoruz. Dünya hızla bir yöne doğru gidiyor. Bizim de bu konuda size destek olmamız gerekiyor dedik ve Demir Çelik Çalışma Takımını Kurarak ilgili sanayi kuruluşlarımızla işbirliği çalışmalarımıza, görüşmelerimize başladık. Bunun ilk meyvelerini biliyorsunuz, son derece önemli bir konu var. Karbon ölçümleri, SKDM raporlama gibi önemli bir konu var. Bu konuda ilimizdeki hemen hemen bütün sanayi kuruluşlarımızın karbon ölçümlerini Karabük Üniversitesi olarak biz yapıyoruz. Yapay zeka devrimi dediğimiz yeni bir devrim geliyor. Lütfen buna kayıtsız kalmayalım ve çok hızlı hareket edelim. Bu konuda çok ciddi bir noktadayız. Bir an önce hazırlıklarımızı yapmamız, bu danışmanlıkları almamız gerekiyor. Yeni bir dünya kuruluyor artık yapay zeka ile birlikte. İşte biz bu yapay zeka çalışma takımımızla bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği, bilişim teknolojileri meslek yüksekokulu, yapay zeka yüksek lisans eğitimi de vererek bu çalışma takımımızla Karabük'te ve Türkiye'de iş dünyamızın yapay zeka güncellemesini, geliştirmesini yapmak istiyoruz.
İş Dünyası ve Gelecek Vizyonu'nun amacı, biz KASİD üyelerinin birbiriyle samimi bir ortamda vizyonlarını geliştirebilecek, ticari faaliyetlerini sürdürürken sıkıntı çektiği noktalarda yardımcı olabilecek bir bilgi aktarımını yapabilecek bir organizasyon şeması kurduk. Bugünkü organizasyonumuzda vergi ve ekonomi ağırlıklı eğitim programı paylaşımı yapacağız. Memleketin iş insanlarına faydalı bilgileri aktarmaktan, KASİD Başkanı olarak bu işe aracılık etmekten mutluluk duyuyorum.
İçin çok önemli, önem arz ediyor. Tekrar teşekkür ederim Sayın Başkanım. O hikayeden başlayalım. Biraz ticaretle alakalı verilerden bahsedelim. Biraz da ticaret ve sanayi odasının etkinliklerinden bahsedelim.
Fotoğrafı da poz verdirelim.